Aramızda çok kıymetli bir devlet lideri bulunuyor. Avrupa'nın gelecek ajandası, güvenlik, savunma ve ekonomik dönüşüm konulu açılış konuşmasını yapmak üzere eski İsveç Başbakanı Sayın Fredrik Reinfeldt'in sahneye teşrif etmelerini arz ederim.
Thank you very much for that. Thank
Çok teşekkür ederim. Hepinize teşekkürler. Herkese günaydın. Bilmem iki bin on beş iki bin on altı resimlerini gördünüz mü? Karlı manzaralar, işte ben oradan geliyorum. Ve dünyanın bu tarafında çok kar var. Tabii şaşırdım. Çünkü esasında bu iki bin on beşte ben sadece bir katılımcıydım. İstanbul'da başladık ve ondan sonra bir arabaya bindik. Türk Alplerine çıktık ve gerçekten çok kar gördüm. Organizatörlere teşekkür ederim. Beni oraya götürmediler. Daha az karlı bir yerdeyim şu anda. Ki herhalde artık onun için benim ülkemde de Türkiye'ye gidin deniyor. Yine Türkiye'de olmak ve burada size hitap etmek çok güzel bir şey benim için. Tabii size iyi bir mesaj vermek isterdim ama dünyanın yirmi yıla ihtiyacı oldu. Da, dünya düzenini devirmek için İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Bu tabii muhakkak ki mükemmel bir dünya düzeni değil. Bilmiyorum öyle bir şey mevcut mu zaten. Fakat en azından bizim bildiğimiz bir şeydi, anladığımız bir şeydi. Ve bir dünya düzeninin yerine başka bir dünya düzeni getirirseniz ne getiriyorsunuz onun yerine, ona bakmak gerekir. Şimdi yirmi yıldır e, görüyoruz ki benim gibi birçok kişi beni çok düşündürüyor. Kimileri on bir Eylül olayıyla başladı diyor bu New York'ta. Bu şekilde küresel terörizm başladı. Açıkça görülüyor ki çok kötü yapılan saldırı Amerika'nın Irak'a açıklamalardan bir tanesi olabilir. Bugünkü durumu belki açıklar İran'ın olumsuz etkisi dünyada. Tabii birçok konu var ve son on yıla bakacak olursak da farklı bir şeyin artışını görüyoruz. Saldırgan bir ulusal görüş e, dolu etrafımızda. Ve e, tabii ben burada kimseyi suçlamak istemiyorum fakat bunu bütün dünyada görüyoruz. Bununla bir sorun var çünkü insanlara şunu söylemek istiyor. Sadece kendi çıkarınızı düşünün. Sadece en yakın dostlarınızı, müttefiklerinizi koruyun ve kendinizi kendi ulus devletinizin içinde rahat hissetmenizi düşünün. Başka bir şey düşünmeyin. İşte biz böyle bir ortamda yaşıyoruz. Biz kendimize yakınız. Aynı şeylere inananlara yakınız. Benimle aynı şeyleri yapanlara yakınız. Diğerleri de farklı, bizden farklı olan insanlar ve onları da potansiyel düşman olarak görebiliriz. Bizim gibi aynı şeyi istemiyorlar, farklı şeylere inanıyorlar ve bu on yıl içinde şunları gördük. Bu farklılıklar öyle bir noktaya geldi ki artık bir kutuplaşma söz konusu ve toksik, zehirli oluyor. Çünkü hiç bir zaman temaslarınız olmazsa, diğer ülkelerle sınır aşırı dostluğunuz olmaz ise o zaman şöyle diyeceksiniz, bu insanlar bizi tehdit ediyor ve bu tabii bizi şu andaki fikirlere götürüyor. Çünkü hepimiz burada farklı gruplardan konuşuyoruz, farklı ülkelerden ve bunların da var olmaması gerekir bile diyoruz. Bu tür düşüncenin nihai sonucu da bu oluyor. Ve biz kendi kendimize bir çeki düzen vermezsek bu bu şekilde devam edecek. Etrafımızdaki dünya çok toksik, çok zehirli bir dünya. Ve tabii o zaman bu soru ile karşılaşıyoruz. Ben bu konferansın organizatörlerinden duydum ki duyarlı ve sorumlu liderlik istiyorlar ve gerçekten de bu çok doğru bir düşünce. Acaba bu sorumlu ve duyarlı liderliği kim sağlayacak? Bazı örnekler vermek istiyorum. Önce şöyle diyeyim, dünyanın küresel bir yönetişime ihtiyacı var ve bu tabii çok zor bir mesaj bugünkü önce ulus perspektifi içinde. Çünkü o küresel yönetişime ters düşüyor. Eğer her zaman cevap ulusun çıkarı ise o zaman küresel bir yönetişim olamaz. Küresel yönetişim çoğu zaman A B D olarak düşünülüyor. Ve evet, iklim etkisinden ve koplardan konuşulduğu zaman tabii ki e, burada e, Bunlar önemli oluyor. Fakat ben küresel yönetişim dediğim zaman kurumlardan bahsediyorum, üniversitelerden, bilgiye dayalı sistemlerden bahsediyorum. Algılar bu şekilde olursa dünyanın, o zaman sadece bir ulus devlet çerçevesi içinde olmamasının gerekli olduğunu görüyoruz. Tabii ki bazı fikirleri desteklememiz gerekir ama bu çok taraflılık sanıyorum ki cevaplardan bir tanesi olabilir. Yani geçmişi tekrar edelim demiyorum ama dünyanın buna ihtiyacı olacaktır. Ve gerçekten artık gerçekleri görmek zamanı geldi. Neyin gerçek olduğunu, neyin yalan olduğunu görmemiz lazım. Çünkü bize birçok mesaj yollanıyor ve bu mesajlar bizi besliyor. Tabii sadece liderler gerekmeyen şeyleri söylemiyorlar. Bir de sosyal medya da var. Sosyal medya da aynı şekilde bizi kutuplaştırıyor. Ve bu yapay zeka sayesinde ki e, burada ancak sizin gibi inananları da sosyal medyada bulabiliyorsunuz. Yani bu da e, aynı zamanda e, teknolojiden ve birçok dünyadaki başka güçlerden kaynaklanıyor. Yani küresel yönetişim dedim. Küresel yönetişim bir gereksinim. Biliyorum ki e, üniversite profesörleri de var bu panelde ve zaten benim konuştuğum kurumlar da bunlar. Aynı zamanda biliyorum ki bizim uluslararası e, yasal bir temele ihtiyacımız var. Bu şekilde yanlışı ve doğruyu ayırt edebiliriz. Her ne kadar bazı ülkeler bunu kabul edemeyiz diyorlar. Siyasetten sonra iki bin on dörtte ben e, siyasetten çekildim ve kendi kendime şunu sordum. Acaba zamanımı bir şeye vakfedebilirim ve şu anda dünyada bir e, trend olarak gördüğümüz şeyin tersi olsun. İki şey yapıyorum şu anda ve ben şu anda antidotları arıyorum bu ulus başta perspektifini ortadan kaldırmak için. Ben e, konaklama sanayinin başındayım e, İsveç'te. Çünkü Türkiye'de gelince bu çok önemli. Çünkü bu modern turizm ve e, seyahattir. Buna da değere, e, gereken değer verilmiyor. Fakat e, bir seyahate gittiğiniz zaman, başka bir yere doğru yöneldiğiniz zaman zaten e, kendi E, ulus başta perspektifi terk ediyorsunuz. Etrafınızda sizin gibi aynı olan dostlarınızı terk ediyorsunuz ve gelip farklı bir şey görüyorsunuz. Evet, başka bir ülkeye gelmek, evet, çoğu zaman deniz, kum olabilir, güneş olabilir, kültür de olabilir. İstanbul veya farklı kentleri görmek, tarihi yerleri gezmek vesaire. Biz bunları görüyoruz tabii seyahat ettiğimiz zaman ve konaklama sektöründen bahsettiğimiz zaman. Bu en hareketli antidotlardan bir tanesidir bugün dünyada gördüğümüzün. Tabii biz bir değişiklik de yaşadık çünkü İsveç'e geldiğiniz zaman da bunu dünyanın başka taraflarında da görebilirsiniz. Dünyadaki trend gibi küresel seyahattı ama şimdi artık komşu seyahati diye yeni bir kavram var. Bütün dünyadan gelen insanlar vardı. İskandinav ülkelerine gelen, şimdi artık komşular gelip bizi ziyaret ediyor. Fakat potansiyeli kaçırmayın. Bu en önemli araçlardan bir tanesi. Ben zaten daha önce Türkiye'de geldim. Birçok e, turizm olaylarına katıldım ve Türkiye'nin burada ne kadar önemli olduğunu birkaç defa tekrar edebilirim. Aynı zamanda ben İsveç Futbol Derneği'nin de başındayım ve durum aynı. Futbol dediğimiz zaman futbol en büyük spordur dünyada ve futbolda ilginç olan şey gerçek büyüme potansiyeli kadın futboludur. Yani büyüme sayılarına bakacak olursak ve artan ilgiye de bakacak olursak kadınlara doğru yöneliriz ve Dünya Kupası'na katıldım ve orada kadınların ve kadın futbollarının ne kadar önemli olduğunu gördüm. Tabii erkek futbolunun da yanında bütün dünyada. Hikaye aynı. Futbolda şunu öğreniyoruz. Bizim kendimiz iyi olmayı öğreneceğiz. Fakat başkalarıyla da oynamamız gerekir. Farklı rollerimiz var ve tabii rekabetten konuşulduğu zaman dostane olması lazım. Her ne kadar her zaman dostane değilse de. Tabii bazı kurallar var, oyunu nasıl izlediğiniz ve tabii destek sunanlar da var. İşte hayatta bunu öğrenmeniz lazım. Eğer genç kızlar ve genç erkekler bunları öğrenirse o zaman etrafındaki dünyayı daha iyi anlayacaklar ve perspektifleri de uluslararası sınır ötesi ve çok daha geniş olacaktır. Bu futbolun en önemli özelliklerinden bir tanesi. Fakat bunların dışında en önemli güç iş dünyasıdır. Girişimcilik ve bu Türkiye'de gerçekten çok gelişmiş.
Bu girişim zihniyetinden bahsettiğimiz zaman insanlardan, bazen de ailelerden bahsediyoruz. Bir düşünceleri var, bir şey sunmak istiyorlar. Ortak bir şey, bazı çözümler sunmak istiyorlar ve bir hizmet sunmak istiyorlar ya bir ürün üretiyorlar ve bu belli bir gereksinime cevap veriyor. İşte bu girişimci zihniyeti. Fakat girişimciler büyümek istiyor, çözümlerin büyümesini istiyor ve büyüdükleri zaman çok hızlı bir şekilde İsveç gibi ufak bir ülkede şunu görüyorlar ve hatta Türkiye'de yerel pazar çok ufak oluyor ve bütün bu girişimciler ihracata yönelecektir. Neden? Çünkü gelişmek istiyorlar, sınır ötesi çalışmalar yapmak istiyorlar diğer ülkelerde. Yani girişimciler şimdi şunu anlamaya çalışıyor. Acaba başka bir ülkede farklı düşünceler mi var? Ben bunun İsveç'in dışına çıktığını görüyorum. Fakat Türkiye'de de aynı şeyi görüyorum. Tabii bu da insanlar arasında bu şekilde bağlar oluşuyor. Ve bugün sanayide gördüğümüz ve iş dünyası liderlerinde gördüğümüz herhalde bugün siyasi gelişimlerin en büyük antidotudur. Yani futboldan bahsettim, turizm sanayinden bahsettim. Fakat unutmayalım ki dinamik, iyi işleyen bir iş dünyasıdır. Fakat iş hayatının gelişmesi için kurallara bağlı ticarete ihtiyacımız var. Sınır ötesi kurumlara ihtiyacımız var. Özellikle hizmetler ihracata yönelik olacaksa ve ürünlerde tabii ki bu ilk başta ulus ve korumacılık düşüncelerini ortadan kaldırmalı. Tabii bütün bunlar eskiden olduğundan çok daha zor. Avrupa'da bir tek pazar istiyoruz fakat diğer taraftan korumacılıktan da konuşuyoruz ve bu tek pazarın tam işlevsel olmasını da önlüyoruz. Tabii bu dünyanın en büyük sorunu. Çünkü bu saldırgan ulusçuluk şöyle düşünüyor, ticaret veya sınır ötesi çalışmalar tehlikeli olabilir. Yani burada çok önemli olan dünyanın girişimcilerini güçlendirmek, çünkü herhalde onlar bizim en önemli cevabımız olacaktır daha iyi bir yönde ilerlemek için.
Şimdi Avrupa'dan konuşulduğu zaman ve bu da gayet açık olacaktır. Bir ay veya bir buçuk ay sonra dört yüz elli milyon Avrupalı vatandaşları ilgilendiren Avrupa Parlamentosu'nda seçimler olacak. Sizde de yerel seçimler oldu. Hindistan'da da seçimler devam ediyor. Onun dışında A B D'de sonbaharda vesaire, yani dünyanın yarısının artık bir seçimde olacağını söyleyebiliriz bu iki bin yirmi dört yılında. Demek ki bu yıl çok önemli bir yıl. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Avrupa söz konusu olduğu zaman en büyük sorunumuz şudur. Rekabetçi olmak söz konusu olduğu zaman biraz geri kalıyoruz. Şimdi bu rekabetçi kelimesi çok trend olan bir kelime Avrupa kurumları arasında. Evet, bizim daha rekabetçi olmamız lazım diyoruz ama ben şunu demek istemiyorum. Siyasi bir program hangi sektör ve hangi şirketin önümüzdeki kuşağın yıldızı olmalıdır. Onlar ona karar vermeyecektir. Ben burada sübvansiyonlardan, korumacılıktan konuşmuyorum bütün sanayilerde. Bu benim için rekabetçilik değil. Fakat artık dayanamayan bir şeyi ille de muhafaza etmek arzusudur. Ve biz de tabii o zaman değişimden korkan insanlar haline geliyoruz. Bu rekabetçi olmak bu girişimci zihniyetle birlikte gitmektedir ve şartlar öyle şart olmalı ki gerçekten büyük rekabet olabilsin ve tabii artık bürokrasi azalsın ve yapılan sınır ötesi ticaretin de çok fazla kurala dayanmaması gerekir. Tabii ki bu tek pazarın düşüncesi budur ve dijital hizmetler için de geçerlidir. Bununla ilgili düşüncelerimiz var ama tam işlevsel değiller. İşte bu tür rekabetçilik şarttır. Neden? Çünkü biz A B D'nin, Çin'in arkasındayız ve şimdi de artık Hindistan'ın yükseldiğini görüyoruz. Tabii bunlar çok büyük ülkeler, yerel pazarları çok büyük ve onu Avrupa'ya kıyaslayacak olursak kırk artı ülkelerimiz var, ulus devletlerimiz var. Onların hepsinde ufak pazarı var. Eğer herkes bu rekabetçi havayı soluyacaksak bu ilk başta ulus düşüncesi ile o zaman hepimizin çok ufak olduğunu görüyoruz. A B D için ve Hindistan'a karşı meydan okumak bizim için çok zor. Ancak bir tek pazarımız olursa, beraber çalışırsak ve girişimcilik zihniyetiyle çalışırsak ancak o zaman bu oyuna katılabiliriz ve bunu da yapmamız gerekir.
Çünkü çok geri kalırsak bu aynı zamanda büyümeyi etkileyecektir, verimliliği etkileyecektir ve eninde sonunda aynı zamanda refahı da etkileyecektir. Dünyanın iyi bir topluma ihtiyacı var herkes için. Biliyorum ki bu bir ana konu olabilir. Avrupa Parlamento tartışmalarında bu yeşil Green Deal'den sonra tabii başka konular da gündeme geliyor ve artık bundan sonra tabii odaklanan başka bir konu rekabetçiliktir ama ne tür rekabetçilik? Ve bizim tabii buna cevap vermemiz gerekir bu seçimde. beş Kasım'da en önemli seçimlerimiz var. Onlar A B D'deki Cumhurbaşkanı seçimi olacaktır. Ve çoğu zaman benim ülkemde şöyle deniyor, fark etmez deniyor, ne olursa olsun seçimde. Her zaman bizim karşımıza çıkan liderler aynı, cevaplar aynı. Ben bunun hiçbir zaman doğru olduğunu düşünemiyorum bir demokraside. Fakat bizim A B D'yi düşündüğümüzde bu mesajı vermememiz lazım. Bu seçim gerçekten çok önemli. İki farklı yollar bunlar. A B D'nin iki yüz yıl boyunca acaba kendimizi izole mi etmeliyiz sorusunu soruyor. Donald Trump'tan önce de ilk Amerika önde gelecek diyenler vardı Trump'tan önce. Ve tabii her zaman da insanların yaşamları, hayatları ve teknik teknik gelişmeler, teknolojiler tabii her şeyi değiştiriyor dünyada. Yani A B D'ye baktığımız zaman sadece siyasetten konuşmuyoruz. Çünkü eğer bu Amerika halkının bir kararı olacaksa kutuplaşmış durumdalar zaten. Bizim hatta daha fazla artık kendi çıkarlarımıza bakmamız gerekir ve daha fazla kutuplaşmayı önlememiz lazım. Yoksa ilk başta da ifade ettiğim için içinde bulunacağımız dünyanın yeni düzeninin ne olduğunu bilemeyeceğiz. Tabii burada bir risk var çünkü burada uyumlu bir dünyadan bahsetmiyoruz fakat çok kutuplu bir dünyadan bahsediyoruz ve birçok bölgesel lider sadece kendi ülkelerinde egemenlik kurmuyor, başka ülkelerde de egemenlik kurmak istiyor.
Ve bütün bu çözümlerde bu çok ufak veya orta ölçekli ülkeleri unutuyor İsveç gibi. Ve bizim de bu düşünceye katılmadığımızı söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde. Yani bizim çözümlere ihtiyacımız var. Ancak bu şekilde bu düşünceden uzaklaşabiliriz ve bu bölgesel güçlerin de her yerde egemen olma düşüncesine sahip olmaları da doğru değil. Bu benim için geçmişin dünyası, geleceğin dünyası değil. Şimdi birkaç kelimeyle Türkiye'den bahsedip sözlerime son vermek istiyorum. İsveç'te şu anda e, Türkiye ile e, NATO'da müttefik olduğumuzdan çok e, mutluyuz. otuz üç ülkeyiz şu anda. Herkes biri için, biri herkes için diyoruz. Ve ortak modern dünyamızda da tehditlerimiz var. Ben çok farklı görevlerde otuz beş yıldır Türkiye'ye geldim ve her zaman çok dinamik, çok akıllı ve yetenekli bir iş sektörüne rastladım Türkiye'de ve bu da Türkiye'nin geleceği için beni ümitli kılıyor. Dediğim gibi her toplumda bu tür dinamik bir girişimci zihniyet olması şarttır ve bu Türkiye'de kesinlikle vardır. Bir şey hatırlatmak istiyorum. Evet, biz uzakız birbirimizden ülke olarak, NATO'da müttefiyiz. Fakat birçok kişisel bağlarımız da var iki ülke arasında. Biliyorsunuz ki İsveç'te yaşayan yabancıların en fazlası Türktür. Birinci kuşak, ikinci kuşak, hatta bazen üçüncü kuşak ve gerçekten gurur duyuyorlar. Çünkü hem İsveçli hem de Türk olarak görüyorlar kendilerini ki bu da bence çok güzel bir şey. Öyle bir zihniyet ne kadar güzel bir şey. Çünkü siz o zaman öyle düşünüyorsunuz. Farklı şeyler hissedebilirim diyorsunuz ve bu türde o zaman hoşgörü yaratılıyor. Zaten dünyanın hoşgörüye ihtiyacı var ve ben zaten bunu Türkiye'de hayatlarını başlayan bazıları tabii İsveç'te kaldı, bazıları Türkiye'ye döndü. Fakat bu şekilde kişisel bağlar ve iş dünyası bağları bu şekilde güçleniyor. Şu anda müttefik olmamızdan çok mutluyum. Birlikteyiz. Ümit ediyorum ki gelecekte de belki daha iyi bir dünya yaratabiliriz birlikte. Şunu hatırlatmak istiyorum. Zorluklarımız çok, fakat eninde sonunda şöyle diyoruz. Şu anda olduğumuzdan daha iyi bir durumda hiçbir zaman olmadık. Yani insanlık olarak biz Bütün teknik, medikal zorlukları yenebileceğimizi kanıtladık. İnsanları birleştirince. Fakat bunu bu şekilde yapmamız gerekir. Bu konferansın teması ile ciddi bir liderlikle ve aynı zamanda duyarlı ve sorumlu bir liderlikle. Çok teşekkür ederim efendim.